Hayye ecib.
Cevap ver.
Mahalli irab ne demektir?
Sonu değişmesi beklenen kelime mebni ise i'rab, hayali, mahalli olur.
Mahalli irab ne tür kelimelerden olur?
Mebni ve gayrimunsarif kelimelerde olur.
Gayrimunsarif kelime ne kabul etmez?
Tenvin ve kesra.
Başına el takısı gelen gayrimunsarife ne olur?
Kesra ile harekelenir hale gelir, munsarif olur.
Hangi kelimeler gayrimunsarif olur?
Alem isimler, şehir ve coğrafi isimler, fiilden türememiş kadın isimleri, fiil veznindeki erkek kadın isimleri, yabancı dilden Arapçaya geçmiş isimler.
Aşağıdaki kelimelerden hangisi gayrimunsarif değildir? Ahmet, Muhammed, Yahya, Şaban, İsa, İbrahim, Ayşe.
Muhammed, Ayşe.